Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar eskiden yaptığım ama bir süredir gerçekleştirmediğim bir açılımı yapacağım. Ee, sen ne görüyorsun? Aslında o neler hissediyor açılımı olacak. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine tabii ki bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, hemen öncelikle size verdiği imaj nedir? Ona bir bakalım. Evet arkadaşlar. Şunu da bir karıştıralım. Sen ne görüyorsun? Aslında ne hissediyor? Şimdi ilk sıraya, ilk karta bakacak olursak bir kere karşınızdaki kişinin size soğuk ve mesafeli davrandığını düşünüyor olabilirsiniz, gözlemliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki burada soğuk ve mesafeliden kastım bunun dereceleri olabilir. Kimileri diyorsunuzdur ki, kimileriniz e, tamam ya sanki benimle flört ediyor gibi ama tam anlamıyla sanki bu kişiye ulaşamıyorum diyor olabileceğiniz gibi kimileriniz için de baya baya karşımdaki kişi bana soğuk davranıyor. İşte ne bileyim uzun zamandır geçmişiniz varsa eğer uzun zamandır konuşmuyoruz. İşte ne bileyim beni görmezlikten geliyor ya da işte bir türlü iletişime geçmiyor gibi buz gibi bir enerji görüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen buna kart seçelim. Kupa Şövalyesi kartı ile beraber yani sanki beklediğiniz, ondan aslında hani gelmesini istediğiniz, işte duygularını açsın, bana karşı romantik duyguları var mı? Ya zannetmiyorum ya da seven insan, hoşlanan insan böyle mi yapar gibi bir imaj sizde uyandırıyor olabilir. Çünkü beklediğiniz o teklif, beklediğiniz o sıcaklık geliyor olsa bile ucundan kıyısından tam anlamıyla gelmiyor olabilir. Kimileriniz için de baya baya karşınızdaki kişinin o beklediğiniz hani açılımı hiçbir zaman yapmayacakmış gibi bir imaj verdiğini düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Siz ondan bir şeyler bekliyorsunuz ama o, o sanki böyle bir kas katı kasılmış heykel gibi e, Duyguları, yani duygularıyla bağ kurmayan, size belki de işte duyguları yok gibi davranan bir enerjisi, bir görüntüsü olabilir. İkinci sıraya bakacak olursak bu kişinin belki gerek ruhsal, gerekse e, hayatın her türlü alanı ile ilgili ekonomik vesaire e, bir şekilde sanki yaralı ya da hasta ya da toksik bir enerjisi olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Örnek veriyorum, başkasından işte yeni ayrıldı, şu anda zaten işte aşkla ilgili zaten darmadağın, aşka ne bileyim soğuk bakıyor gibilerinden. Özellikle hele hele geçmişiniz varsa. Ya da bu kişinin kimilerinize göre bir takım olmaması gereken alışkanlıkları var. Ya da bu dönem özellikle sizin bakış açınıza göre hayatında e, sıkıntılı ve çalkantılı zaten bir süreçten geçiyor. Böyle biraz bir toksik enerjiler, e, tam düzeltilememiş, belki bu yolda ilerlemeye çalışan e, ama böyle bir hani hayata tutunamayan, başaramayan insanlar vardır ya, bu tarz bir enerji görüyor olabilirsiniz bu kişide arkadaşlar. Ne bileyim alkol alışkanlığı var, ne bileyim ayrıldık şu anda kendini iyileştirmeye çalışıyor, ne bileyim hayatında işte ekonomik sıkıntılar var gibi böyle bir imaj görüyor olabilirsiniz. Hemen bakalım. Kupa yedilisi kartıyla beraber özellikle bu kişide arkadaşlar sanki e, hayal kurmaktan korkan, hatta belki de bazı hayalleri gerçekleşmemiş ve bunun hayal kırıklığına uğramış birini görüyor olabilirsiniz. Ve belki de bu hayal kırıklığına uğradığı şeyler sebebiyle ya da hayatın gerçekçi taraflarının yüzüne vurması sebebiyle aşk konusunda kendisini duygulara açma konusunda o yüzden zorlandığını düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani e, zaten işte ne bileyim geçmişiniz varsa yürümemiştir. Çok güzel hayallerdi, çok güzel duygulardı ama yürümedi. Şimdi sanki bu kişi kendini toparlamaya çalışıyor. Ya da bir takım hayalleri vardı. Ne bileyim işte şu okulu kazanayım, şuraya gireyim, şu işe gireyim. E, gerçekleşmedi, şimdi kendini toparlamaya çalışıyor gibi. Sanki böyle bir yıkım, bir hayal kırıklığı, bir toksik enerjiler içerisinde özellikle karşınızdaki kişiyi görüyor olabilirsiniz. Ve bunlar ister doğrudan sizinle ilgili olsun, ister dolaylı yoldan sizinle ilgili olsun arkadaşlar. Size ve aranızdaki duruma bir şekilde yansımaları olduğunu yine düşünüyor olabilirsiniz. Üçüncü sırada baktığınız zaman size göre karşınızdaki kişi sizi koskoca bir karanlıkta, koskoca bir boşlukta bırakıyor. Ne düşüneceksiniz, ne hissedecek, ne hissediyor bilemiyorsunuz ona her baktığınızda arkadaşlar. Koskoca sanki bir karanlıkta, hani şey olur ya, gizli tanıklar böyle karanlıkta konuşurlar gibi. Sanki tırnak içerisinde bir yerden bir ses geliyor. Yani aslında bir şeyler hissediyorsunuz ama bu boşluğu ve karanlığı doldurmuyor karşınızdaki kişi. Kendini direkt belli etmiyor.
Belki oradan bir şeyler mırıldanıyor ama tam olarak öne çıkmıyor. Dolayısıyla kafanızda bu karanlık enerjiyi, bu boşluk enerjisini yarattığını düşünüyor olabilirsiniz. Büyük Arkana İmparatoriçe kartıyla beraber bana bir şeyler vaat edip vaat etmeme konusunda, ilerleyip ilerlememe konusunda şu an için koskoca bir boşluktayız. Hatta kimileriniz için şöyle düşünün, çift olduğunuzu düşünün arkadaşlar. Siz çocuk yapmak istiyorsunuz ama karşınızdaki kişi sürekli sizi oyalıyor. Tamam diyor, boş ver diyor, cevap vermiyor ve zamana bırakıyor, sorumluluk almıyor gibi bir gözleminiz dahi olabilir. Ama genel itibariyle birlikte büyümek, gelişmek, ilerlemek adına arkadaşlar bu kişinin şu an için sizi koskoca bir boşlukta bıraktığını, istiyor mu, istemiyor mu, kafasından ne geçiyor bilemediğiniz bir süreçte sizi bıraktığını söyleyebiliriz. Sıradaki kartımız size göre karşınızdaki kişinin ister bir kişi olsun, ister e, bu bir e, meta olsun, isterseniz aile olsun, iş olsun, kötü alışkanlıklar olsun. Onu bağlayan bir takım tırnak içerisinde bağlılıkları olduğunu düşünüyor olabilirsiniz ki bu hatta kimilerinize göre özgürlüğe düşkünlüğü de olabilir arkadaşlar. Her halükarda bu bağlayan faktör her neyse size gelmesini engelliyor. Hala orada, o enerjide, o durumda ya da işte o kişide kimilerinize göre oyalanan ve bağlılığını, bağımlılığını koparamayan bir hali var. Sizin gözleminize göre. Ya diyorsunuz ki herhalde hayatında biri var bunun gibi örneğin. Tılsım Kralı kartı ile beraber bakın sizin dışınızda başka bir düzeni olduğunu gözlemliyor olabilirsiniz bu kişinin ki kimilerinize göre iş, para, eğitim, kariyer, ne bileyim bu kişi paraya çok düşkün ya da parayla ilgili o kadar yokluk çekiyor ki e, zaten hani şu anda bütün enerjisi oraya kanalize olmuş vaziyette ya da işte farklı bir şehirde işi var, farklı bir ülkede şey, iş, işi var ya da bir aile bağı var. E, kurulu sanki kendi ona göre onun hayatında sizin bakış açınıza göre toprak bir toprak enerjisi var. Bu kişiyi bağlayan arkadaşlar ve bu bağlantı yüzünden size gelemediğini, başka bir şeye yer açmadığını hayatta düşünüyor olabilirsiniz. Yani atıyorum sizden hoşlanıyor olsa bile farklı ülkelerde yaşıyorsunuz. Çünkü onun orada işi var ve size o yüzden gelmiyor. Ya da ailesine bağlı ya da kimileriniz için evet belki de başka biri var. Başka bir düzen var. Bu düzeni kırıp size doğru gelmemeyi şu an için sanki tercih ediyormuş gibi, bağımlılığından kurtulmamayı tercih ediyormuş gibi gözlemliyor olabilirsiniz.
Sıradaki kartımızda arkadaşlar buna e, hani yanmış, kül olmuş diye çevirebiliriz. Bakın yine bu kişinin özellikle hele hele zaten geçmişiniz varsa bir ayrılık acısı yaşıyorsanız zaten bunun etkilerini çok fazlasıyla hissettiğini düşünüyor olabilirsiniz. Ya da daha hiç ilişkiniz başlamamış, bu kişi başka bir ilişkiyle ilgili şu an için bir ayrılık yaşıyorsa yine henüz daha ayrılık acısı yaşayan, daha kendini toparlamamış ya da hayatında bir şekilde yine bakın alt üst olmuş ve toparlaması gereken bir enerji görüyor olabilirsiniz karşınızdaki kişide. Hani şey vardır ya, kendi yüreği yaralı, kendi ya da ne bileyim işte hayatını toparlayamamış, hani böyle bir ıssız adam ya da modundaki kişiler karşısındaki kişiye de hani doğru düzgün bir ilişki veremezler ya. Sanki öyle bir e, sağlıksız bir hal, hayat ya da sağlıksız bir kalp görüyorsunuz sanki karşınızdaki kişide. Evet, bakar mısınız? Kılıç dokuzlusu kartı ile beraber geçmişiniz varsa aslında pişmanlıkları olduğunu, aslında işte sizi kaybettiği için bir şekilde pişmanlık çektiğini ama bir noktada artık belki de gerçekçi olmak adına size dönmeye cesaret edemediğini, buna yüzü olmadığını düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ya da bir noktada bu kişide dedim ya, ya sıkıntılı bir süreci var, hayatında yetersiz hissetmesine sebep olan, geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu, endişeler, böyle bir enerjisi var bu kişinin sizin de gözleminize göre. Sağlıksız demiştim hatırlarsanız. Pişmanlıkları var. Aslında kendini suçlayıcı bir taraf var ama bir yandan bununla yüzleşemiyor. Hani şöyle diyebilirsiniz. Evet biz ayrıldık. Biliyordum pişman olacağım, bak gördüm pişman oldum ama şimdi karşıma çıkacak hali yok. Ve bunu soğuklukla vesaireyle perdeliyor gibi bir gözleminiz dahi olabilir arkadaşlar. Her halükarda bu kişide ya bir pişmanlık, yanma, bitme, kül olma ya da bir yetersizlik duygusu. Yani sağlıklı bir hayat, sağlıklı bir psikolojide şu anda olamama, belki fazla endişeli, fazla telaşlı, fazla korkuları olan birini görüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki son kartımıza bakacak olursak da yine karşınızdaki kişinin ilişkiler anlamında e, açıkçası gelgitleri olduğunu, kafasında şüpheler olduğunu, bir noktada sabit bir şekilde duramadığını, e, sürekli bir şeyleri kurcaladığını ve sorguladığını düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Çok gelgitli, sorgulayan ve şüpheci bir hali olduğunu düşünüyor olabilirsiniz.
Hatta belki de e, karşıdaki kişiye güven konusunda da şüpheleri olan paranoyak birini de görüyor olabilirsiniz. Tılsım ası kartı ile beraber bakın sizinle yeni bir başlangıç yapma konusunda somut bir adım atmak, somut bir şekilde elini uzatma konusunda arkadaşlar bu kişi de şu an için tereddütlü, gelgitli, tam olarak ne istediğini bilmeyen, ne yapması gerektiğini bilmeyen bir ruh hali görüyor olabilirsiniz. Evet. Ve o yüzden de size o istediğiniz başlangıcı bir türlü vermiyor. Peki aslında neler hissediyor? Evet, şimdi şöyle genel itibariyle bakacak olursam öncelikle arkadaşlar, aklınızdaki kişinin sizinle ilgili duyguları olduğunu söyleyebiliriz. Fakat bu duygularla ilgili derdi neymiş, tam olarak ne hissediyormuş bir bakalım. Şimdi ilk olarak içgüdülerini, rüyalarını, sezgilerini, kendi içinden gelen bir şekilde onu yönlendirdiğini ya da uyardığını düşündüğü enerjilerle hareket etmeye çalışıyor bu kişi. Kılıç ası kartı ile beraber sanki bu içgüdüler, rüyalar ve sezgileriyle birlikte bir cevap arayışı içerisinde gibi gözüküyor. Yani ve ama burada ne kadar çok düşünürse o kadar daha fazla kafasının da karıştığı yine bir süreç içerisinde olabilir arkadaşlar. Sanki bir kafa netliği arıyor, sanki bir cevap arıyor ee, ve burada diyor ki ben bir içsel bilgeliğime bakacağım, e, içime bakacağım, iç enerjime bakacağım ve bununla ilgili bir çözüm, bir çıkış yolu, bir cevap bulmaya çalışacağım şeklinde. O yüzden böyle bir geri çekilişte, sessiz, bir nevi bir azize gibi gizemli bir enerjisi olduğunu söyleyebiliriz gerçekte.
Hmm. Şimdi bu kişide biraz şey var arkadaşlar, sizinle bir çatışmalı bir enerjisi var. Ee, ve egosunun devrede olduğu. Aslında sanki size doğru gelip bir şeylerin hesabını sormak istiyor kendi bakış açısına göre. Şimdi hiç başlamamış bir ilişkisi, örnek veriyorum. Hayatınızda biri olduğunu düşünüp sizi kıskanıyor olabilir. Ya da benden hoşlandığını az buçuk seziyorum ama illa benden mi bekliyorsunu sormak istiyor olabilir. Geçmişiniz varsa, bir ilişki yaşadıysanız eğer, burada bir şeye kırılmış, alınmış olabilir arkadaşlar. Burada biraz yani egosunun devrede olduğu, işte bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı ya da sen de burada hatalıydın ya da bu hayatındaki kim diye böyle bir sorma isteği var bu kişide. Ee, böyle bir hırs var, böyle bir kendini tabiri caizse bir nevi sanki bir gaza getirme enerjisi var gibi gözüküyor. Ve bunlar şey enerjiler arkadaşlar, böyle bir gaza gelmiş enerjiler. Yani e, hani bunu harekete, hayata geçirse belki hepten hiç birlikte olamayacaksınız. Ya da her şeyi belki de berbat edecek. Ve bunu hayata geçirmek istese sanki böyle birazcık kendini e, ya dizginliyor, kimileri diyaloğunuz hiç yoksa işte kıskandığı şeyi ya sormuyor, içine atıyor, atıyor, biriktiriyor. Ya da ilişkisi ve diyaloğu olan kişiler için de hep böyle sizi suçlayıcı ya da hep böyle bir kavgacı, hep bir yerden bir şey bulan bir enerjiyle hareket ediyor olabilir. Bu kişi çok fevri çıkışları olabilir ya da çok fevri iç dünyasında bir şeylere inanıp kendini gaza getiriyor olabilir. Sanki böyle bir durumda gibi. Burada baktığınız zaman şu an için bakın ikinizle ilgili değnek ikilisi kartıyla beraber bir yol ayrımında ve bir karar vermeye çalıştığı bir süreçte olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. E, fakat bu kararı verirken olabildiğince bakın yine toprak enerjisiyle hareket etmeye çalışıyor olabilir. Kendisi açısından ilişkiyle ilgili en, nasıl söyleyebilirim, çıkar getirebilecek enerji nedir? En yararına olacak enerji nedir? En ayakları yere sağlam basan enerji nedir? O şekilde hareket etmeye çalışan, dediğim gibi bir karar vermeye çalışan bir süreçte. Sizinle ilgili düşünceler var kafasında. Sizi düşünüyor olur musunuz? Geleceğiniz olabilir mi? İmkan var mı? Şeklinde. Ama dediğim gibi bunu yaparken tırnak içerisinde doğanın enerjisinden, yani toprak enerjisinden yararlanarak hareket etmeye çalışıyor. Böyle bir duygularına sanki kendini kaptırmadan hareket etmeye çalışıyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi.
Şimdi burada biraz işin kendi kontrolünün de dışında olduğunu düşünüyor olabilir. Ee, ve kendi kontrolünün dışındaki güçlere birazcık durumu bırakmaya meyilli olabilir bu kişi. Yani ben ne yapabilirim ki? Kader böyle istemiş. Kader isterse olur. Tamam, bir gün tesadüfen bir yerde karşılaşırsak belki ilişkimiz başlar. Ya da eğer bu istenmeyen bir ilişki ise e, ilahi güçler tarafından, hani anlatamıyorum, bunun istenip istenmediğini zaman ve kader bana gösterecek şeklinde sanki yaklaşmak istiyor gibi arkadaşlar. Sanki sorumluluğu kendisinin dışındaki bir takım güçlere atmaya meyli var gibi gözüküyor. Aşkın peşinden gitmekle ilgili. Tılsım onlusu. Burada biraz aynı zamanda arkadaşlar bir takım ailevi faktörler devrede olabilir. Siz ya da onun hayatında ya biri olabilir ya da biri olmasa bile işte bir aile, gelenekler, görenekler, yine kurulu düzen, yine bağlayıcı enerjiler ve bu enerjilerle ilgili ben ne yapabilirim ki ikimizin de hayatı böyle e, şeklinde bir yorumu olabilir. Yani atıyorum ikinizin hayatında biri olduğunu farz edin arkadaşlar. Ve diyor ki e, ne yapabiliriz ki? Hadi ben onu tamam istiyorum. E onun hayatında biri var. E benim hayatımda biri var. E ben farklı bir şehirde yaşıyorum. Bakın bir bağımlılık, o gördüğünüz bağımlılık gerçekten burada devreye giriyor olabilir. Bu kişiyi sanki kendi kontrolü dışında, ikinizin ya da kontrolü dışında en azından ama daha çok kendi kontrolü dışında olan sanki üçüncü bir faktörün devrede olduğunu, ister kendi kendinden kaynaklanıyorsun, ister sizden kaynaklanıyorsun ve bu durumla ilgili şu an için aynı zamanda bir şeyler yapamayacağını düşünüyor sanki. Ve buna sanki e, kendini bırakmış vaziyette diyebiliriz arkadaşlar. Zaten yapılabilecek bir şey yok şeklinde. Sondan bir önceki kartımızda da bakın aslında siz bu kişinin aslında ulaşmak istediği dualarının ve dileklerinin karşılığısınız arkadaşlar. Fakat size gelen yolu çok uzun görüyor. Size gelen yolu çok engebeli görüyor. Ulaşması zor görüyor. Gökyüzünde yıldızsınız. Bakar mısınız? Büyük Arkana Aşıklar kartıyla beraber arkadaşlar diyor ki bu aşk uzun bir yolculuk, tamam mı? Ona ulaşmam çok kolay değil ya da ikimizin birbirimize kavuşması çok kolay değil. Hele kıskananlar vesaire için düşünebilirsiniz arkadaşlar.
Ee, ben ona gelmek istiyorum, bağlayıcı enerjiler var. Ben ona gitmek istiyorum ama bir de e, kızdığım, sinirlendiğim, kıskandığım bir şey var. Her halükarda bütün bunlarla beraber bakın ulaşmak istediği bir aşk aranızdaki durum arkadaşlar. Fakat dediğim gibi bu aşka ulaşmak çok uzun bir yol onun gözünde. Bu aşka ulaşmak için çok uğraşması gerekiyor. Belki çok şeyden fedakarlık yapması gerekiyor gibi bir bakış açısı var karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Ve şu an için bu yolculuğa çıkacak, bunu yapacak cesareti, gücü ya da basireti kendisinde bulamıyor olabilir bu kişi. Son sıraya bakacak olursak bakın e, ilk etap, ilk e, seferde de şu kartları e, dağıttığım zaman söylemiştim. Bu kişinin sizinle ilgili duyguları var arkadaşlar. Bu kişi size karşı boş değil. Hatta duyguları her anlamda zirvede diyebiliriz. Zaten biliyorsunuz ay kartı, şüphelerin olduğu ay kartı da biliyorsunuz su grubunun enerjisidir. Su grubunun gezegenidir. Ve baktığımız zaman her anlamda korkular, aşk, sevgi, hoşlanma ama tereddütler, ama endişeler, her anlamda duyguları zirvede yaşıyor bu kişi arkadaşlar sizinle ilgili. Bakın hem duyguları var hem de sizinle ilgili bitmek bilmeyen tutkuları ve arzuları var bu kişinin arkadaşlar. Genel itibariyle evet bu kişi sizi beğeniyor. Evet bu kişinin sizinle ilgili duyguları var ama bir aşılması zor bir takım faktörlerin olduğunu düşünüyor. Kendi elinde olmayan e, ve e, dediğim gibi kimilerinin e, kızdığı ya da sinirlendiği ya da işte ego yaptığı bir takım sanki gerçek duygularına baktığımız zaman kıskançlıkları var gibi arkadaşlar. Ve içgüdülerini, rüyalarını dinleyerek sezgilerini bir azize gibi kendi içsel bilgeliğiyle bu ilişkiyle ilgili ne yapması ve ne yönden gitmesi gerektiği konusunda şu anda bir içsel arayışta gibi gözüküyor. Hani dedim ya, dışarıdan baktığınız zaman soğuk görüyor olabilirsiniz, bir teklif, bir adım bekliyorsunuz, sanki yokmuş gibi davranıyor vesaire demiştik. Halbuki bakın gerçekte duyguları var ama dediğim gibi sanki kendi elinde ikinizin ya da belki de hatta elinde olmayan bir faktörler görüyor ve bir kızgınlık ve bir kıskançlık enerjisi var karşınızdaki kişide. Bir ego yaptığı bir durum var daha doğrusu arkadaşlar. Diyaloğunuz varsa bunu kırıcı sözlerle dile getiriyor olabilir. Hiç düşünmeden çat çat konuşuyor olabilir. Hiç diyaloğu olmamış ve başlamamış ilişkilerde ise bu kişi böyle bir hırstan e, konuşmak isteyip de içinde biriktirdiği şeylerle kendi kendini gaza getiriyor olabilir arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.